Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 1.17 Hardcore deneyeceğiz. Hardcore serisi yapacağım. Eğer ölmezsem tabii. Oo, başlangıcımız fena gözükmüyor. Hemen bir ağaç yumruklamayla. Oh, güzel. Ne bakalım lan? Niye bu kadar kasıyorsun alo? Geçen de aynısını yapmıştım. Direkt taştan gireceğim arkadaşlar. Bir tane bebişin mi var? Bebişin olduğu için şanslısın. Öldüremem seni. Ama bir de kritik vurabilsem. Şu an bunu nasıl öldürdüm hakkında hiçbir fikrim yok bu ineği. Öyle bir kasıyor ki şu an. Videoya yansıdığına %100 eminim. Böyle bir kasma yani anormal sonuçta. Şurada hemen fidanlarla bir iki bir et yapayım da. Nasıl ölmedin lan? Aynen yetişti. Alo. Aynen böyle. Neden? Şeker kamışları lazım olacak. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Bir dakika, süremiz var bizim. Sürekli yine değil. Onun için zamanla alışır diyordum. Hep öyle oluyordu. Oo, yoksa bu... Ha, bu muydu yani? Ben bunun için... Aa, tapınak lan bu. Evet. Nereden gireceğim? Giriş nerede? Bulduğum en kötü tapınak olabilir. Alo tapınak. Giriş nerede? Olabilir değil. Direkt bu. Buldum en kötü tapınak. Oho. Şey yapsak. Bu bir tapınak mı? Asıl soru bu olmalı bence. Vakit kaybı yemin ediyorum. Bu bir tapınak değil. Ha, bundan nasıl tapınak olmasını bekliyorsam artık. O selam Creeper. Herkesin baş düşmanısın, farkındasın değil mi? Bir kritik vurayım diyecektim. Ha. Ah, yeni kaplama.
Alo, kırılacak mısın? Teşekkürler. Saat başına bir ore kırmaktan bir cevheri bir saatte kırıyorum. Aynı cevheri 2-3 kere kırmam gerekiyor. Veya kırdıktan sonra bir saat beklemem gerekiyor. Aynen böyle. Büyük ihtimalle videoda çok hoş gözükecek size. Ben burada kanser oluyorum artık. Delirtecek o beni bu kasma. Anın. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> 3 creeper mı? Ne? Aynen, aynen böyle. Patla. Delirmek üzereyim. En azından bir yüzümüz açıldı. Gördük etrafı. Bir stek kömürüm mü oldu? Tamam abi. Çok şükür. Gördüm tüm kömürden kazmaya çalışıyorum. Bitmeyecek ama. Vay canına, bir sonunda eritebildim bir tane. Bu arada başarımı görünce aklıma geldi. Artık ben buyum. Bu çocuk. Geçen bundan önceki videoda farklı bir tane hesaptandım. Artık buyum. Korkuyorum ama yemeğe ihtiyacım var. Artık pişirmeye korkuyorum. Kaç saatimi alacak acaba diye. Yani videoyu çektiğimde 1 saat olacak büyük ihtimalle. Videonun o 1 saatin yarım saati laglardan dolayı beklemem olacak. Sizin izlediğiniz benim yaptığım editlerden sonra 10 dakika falan olacaktır büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Ki ben zaten buraların çoğunu kırparım. 10 dakika bile fazla. Tak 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 şuralara. Maden kırmayı bir kere sadece maden kırmadaki madeni benim kırmam çok kısa sürüyor. Ama madenin bana gelmesi benim onu kırmamın 2-3 katı uzun sürüyor. Ben kırıyorum. Sonra bekliyorum abi. Ne zaman canı isteyecek de kırılacak diye. Adamların keyfine kaldık yani.
Pişmişler. Aman Allah'ım, pişmiş. Aa, dur ben şey yapacaktım bir de. Şöyle naçizane. Evet, artık her şeyi kalkan yapacak. Çünkü 0 FPS sonuçta. Oğlum şunları yapmayı çok seviyorum ama çökmeler de çok hoş gözükmüyor açıkçası. Bak böyle. Ben bu itemi niye aldım şimdi? Sen nesin böyle? Şuradan yapsam. Aynen böyle. Havada uçan kumların üstündeyim. Mayının üstünde gibi hissediyorum kendimi. Canımı doldurayım hemen. Sonra direkt köyü uçarım. Köyde bir yere yerleşirim. O şekilde devam ederim. Bakalım ne olacak abi. Bak bu biraz daha güzeldi. Şu düşmedi abi. Niye düşmedi? Şuradakiler de düşmedi. Lan dur lan. O zaman yapacağımız şeyi biliyorum. Ayıp ama ya. Heh, böyle. Ben de suya atlayacağım. Hala düşüyorlar bu arada. Ben bunlardan hızlıyım. Ben neyden dolayı olduğunu galiba biliyorum bu arada ya. Üf, daha yeni mi fark ediyorum ben? Görüş mesafesi 32 yıl. Tabii ki. Neden kasıyor acaba? Ya bir de görüş mesafesini de düzeltmesini 2 saat bekleyeceğiz. 7 yığın. O 12 yığın ideal yığındı. Ben 9 yapacağım ya. Bir şey görmeme gerek yok. Bak çok görüş alanımız deli gibi kısıtlandı. Ve oyun düzelmiyor abi. Hayır, düzelmiyor. Hiçbir değişiklik yok. Yani hiçbir değişiklik yok. Ama ben bununla alakalı olduğunu düşünüyorum bu arada. Neden bu kadar kasıyorsun? Bu kadar kasıyorsan neden bundan öncekilerde bu kadar kasmadın? Yavaş yavaş düzeliyor gibi. Başardık mı? Yoksa... Aman Allah'ım. Obsidyen mi? Ne? Kırık portal. Kumun içine gömülmüş. Nasıl yani? Oha, sonunda buldum sandığı. İnanılmaz bir şey. Ateş topları var. Bir adet obsidyen. Tamirli altın kürek mi? Neden böyle bir altın kürek var?
Ölsene lan. Oo, selam çölü özel zombi. Ama pek bulaşasım yok ona. Örümcek. Oğlum beni görmüyor mu lan bunlar? Oha, niye bu kadar çok mob var? Görüş mesafesini düşürdüm diyeyim. İki Enderman. Koş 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 koş. Şuradan hemen. Hemen abi bir sal yapayım. Enderman abimler. Bir dakika abi. Alamadım değil mi? Almış. Abicim bekler misin lütfen? Hayır. Işınlandın mı yoksa? Sen yürü git be. Senin ne iş? Oha! Tamam abi, özür dilerim abi. Arkan varmış. Arkası sağlam çıktı adamın. Oh, bir tane daha geliyor. Enderman abi durur musun lütfen? Senin yüzünden bu kadar şeye katlanıyorum. Enderman abim. Allah cezanı. Öldüm abi. Ya bir sen eksiksin velet. Olur çünkü aç. Aa, sala binmiş. Aa, bir tane de Creeper. Creeper patlıyor bu arada. Salda da patlıyor. Creeper hiçbir yerde durduramıyorsun. Ya bir sen eksiksin zaten. Gel buraya. Oğlum ne oluyor lan şu an? Lan nasıl canavarlar nasıl öldürdüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Ayıp değil mi şimdi ya? Ha? Enderman abimin önünde ayıp değil mi? Lan oğlum. Ayakta uyuyorsun yemin ediyorum. Senin ırkından birini kestim. Umrunda değil. Aa, şunu da giyelim lan. Gel buraya. Gel buraya. Abicim. Biner misin? Ah, teşekkürler. Neyse arkadaşlar, o zaman bunun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlaka bekliyorum.